Merhaba sevgili öğrenciler. Üçüncü sınıf Hayat Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yakın çevremizde bulunan yönetim birimlerini ve yöneticilerini tanıyacağız. Yönetim birimleri bir ülkenin il, ilçe ve köylerin yönetimini sağlayan birimlerdir. Yönetim birimleri sayesinde ülke aşamalı olarak daha rahat ve düzenli bir şekilde yönetilebilir. Bu sebeple her birimin yöneticiye ihtiyacı bulunur. Bu dersimizin sonunda bu sorulara cevap vereceğiz çocuklar. Sorularımız: yönetim birimleri nedir? Yaşadığımız yeri kim yönetiyor? Ülkemiz çok büyük ve kalabalık bir ülke olduğundan kolay yönetmek ve işlerin daha hızlı yapılması için seksen bir il, yani vilayete ayrılmıştır. İller de kendi içinde ilçelere ayrılmıştır. İlçeler de mahallelere ayrılmıştır. Şehirlerden başka köyler de bulunur. Her yerleşim biriminin bir yöneticisi vardır. Her yönetici farklı büyüklükteki bölgeyi yönetir. Böylece aşamalı olarak gerçekleşen yönetim sayesinde ülke çok daha rahat ve iyi yönetilebilir. İl, ilçe, mahalle, köy yönetim birimleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Her yönetim birimi farklı bir yöneticiyle yönetilir. Peki yönetim birimleri ve yöneticiler nelerdir? İlk olarak valilik, yani iller. En büyük yerleşim birimidir. İlleri yöneten kişilere vali denir. Vali bir ilin her türlü sorunlarıyla ilgilenir. Vali çözemediği sorunları İçişleri Bakanı'na bildirir. Ülkemizde seksen bir il ve seksen bir tane de vali vardır. Valileri Cumhurbaşkanı seçer. Vali atama yoluyla devlet tarafından o bölgeye gönderilir. Devlet tarafından gönderilen bu yönetici bir yönetici olduğu için devletin ilde bulunan temsilcisi olarak görev yapar. İlde eğitim, ulaşım, sağlık gibi devlet işleri vali tarafından yürütülür. Yine ilde huzur ve güvenliğin sağlanması için tedbirler vali tarafından alınır. Bir diğer yönetim birimimiz ilçe, ilçeler yani kaymakamlıklar. Mahalleler birleşerek ilçe meydana gelir. Tokat'ın on bir tane ilçesi vardır. İlçeleri yöneten kişiye kaymakam denir. Kaymakamları Cumhurbaşkanı seçer. Kaymakamlar ilçenin ve ilçede yaşayan halkın tüm sorunları ile ilgilenir. Kaymakamlar sorunları çözemediğinde valiye bildirilir.
Kaymakam görevlerini ilde bulunan valiliğe bağlı olarak yapar. Kaymakam ilçe içerisinde halkın can ve mal güvenliğini sağlama konusunda görevlidir. Yine ilçenin gelişip kalkınmasından sorumlu olan kişi de kaymakamdır. Diğer yönetim birimlerimiz belediye başkanlığı. Her ilçe ve ilde halkın oyları ile belediye başkanı seçilir. Bir şehrin kanalizasyon, su, temizlik, park, itfaiye, çevrenin güzelleştirilmesi, şehir içi ulaşım, pazar yerlerinin denetlenmesi gibi birçok görevleri vardır. Mahallemizde veya sokağımızda yaşadığımız temizlik, ulaşım, çevre sorunlarını önce muhtarlığa, sonra belediye başkanına bildiririz. Belediye başkanları seçimle iş başına gelen yerel yöneticilerdir. İl ve ilçede halkın ihtiyaçları belediye başkanlığı tarafından giderilmeye çalışılır. Genel olarak temizlik, yol, su gibi halkın ihtiyacı olan durumları çözüm belediye başkanlığı tarafından bulunur. Seçimle iş başına gelen belediye başkanı belirli süre görev yapar ve tekrar seçim olduğunda seçmenler tarafından seçilirse tekrar belediye başkanlığı görevine devam eder. Bir diğer yönetim birimimiz mahalle, köy yani muhtarlıklar. En küçük yönetim birimidir. Mahalleleri ve köyleri muhtar yönetir. Mahalle ya da köy muhtarını o bölgede yaşayan insanlar seçimde oy vererek seçerler. Muhtarlar mahalle ve köyün sorunlarını kaymakama ve belediye başkanına bildirirler. Mahalle ve köylerin yöneticisi muhtardır. Muhtarlar seçimle iş başına gelen yöneticilerdir. Muhtarlar köy ve mahallenin sorunlarını belirleyerek bu sorunların çözümü için çalışmalar yürütür. Muhtarlar da belediye başkanları gibi seçimle iş başına gelir ve belli bir süre mahalle ya da köyde yöneticilik görevinde bulunur. Bir dahaki seçim döneminde tekrar yönetici olarak seçilmesi mümkündür. Kısaca bir tabloda özetleyecek olursak bunları, bakın. Valinin yöneticisi, ilin yöneticisi validir. İllerde görev yapar. Göreve gelme şekli atamadır. Görevleri eğitim, sağlık, güvenlik gibi devleti temsil eden görevlerdir. Kaymakamlar ilçelerde görev alırlar. Yine valiler gibi Cumhurbaşkanlığı tarafından atama yöntemiyle atanırlar. Yine kaymakamlar da eğitim, ilçelerin eğitim, sağlık ve güvenlik gibi devleti temsil eden görevlerini yerine getirirler. Belediye başkanları il ya da ilçede görev yaparlar. Seçimle iş başına gelirler. Yol, su, temizlik gibi görevleri vardır. Muhtarlar da yine belediye başkanları gibi Seçimle göreve gelirler ve mahallelerde, köylerde görev yaparlar. Mahallenin ya da köyün sorunlarını çözmeyle görevlidirler. Evet çocuklar, şimdi konumuzu kısaca özetlediğimize göre konumuzla ilgili etkinliklere geçebiliriz. Evet çocuklar, ilk etkinliğimiz doğru mu yanlış mı etkinliği. Hemen ilk cümlemizi okuyalım. Kaymakam seçimle iş başına gelen bir yöneticidir demiş. Kaymakam seçimle iş başına gelmez çocuklar. Kim tarafından görevlendirildi? Cumhurbaşkanı tarafından atamayla görevlendirilirdi. Bu ifademiz yanlış bir ifade. Diğer cümlemize baktığımız zaman belediye başkanı il veya ilçenin yol ve temizlik işleriyle ilgili görev yapar demiş. Doğru, belediye başkanı il veya ilçenin yol ve temizlik işleri görev yapar. Üçüncü cümlemiz ildeki huzurun ve güvenliğin sağlanması kaymakamın görevlidir demiş. Oysa ilde kim görevliydi? Vali görevliydi değil mi çocuklar? Bu da yanlış bir ifadedir o yüzden. Dördüncü cümlemizde muhtarlar mahalle ve köyün sorunlarını valiye bildirirler demiş. Oysa muhtarlar kaymakama ya da belediye başkanına bildirirler sorunları. Bu da yanlış bir ifade. Beşinci cümlemize baktığımız zaman bir ilde görev yapan vali ile belediye başkanının görevleri aynıdır ifadesi var. Birbirlerinden farklıdır çocuklar. Vali güvenlik, eğitim, sağlıkla ilgilenir. Belediye başkanı ise yol ve temizlik işleriyle ilgilenir. Bu nedenle bu ifade yanlış bir ifadedir. Devam edelim. Belediye başkanı okullardaki eğitim çalışmalarını kontrol eder demiş. Yanlış. Bu görevi belediye başkanı yapmaz. Gerekirse vali kontrol eder. Devam edelim. Vali bir ilde çalışan öğretmenlerin, polislerin ve doktorların çalışmalarını denetler. Çünkü vali eğitim, sağlık ve güvenlikten sorumludur çocuklar. En büyük amir de buradaki kişilerin validir. Doğru. Devam edelim bir sonraki sorumuz, cümlemizle. Bir ildeki pazarların temizliğini sağlamak kaymakamın görevidir demiş. Oysa bu kimin görevidir? Belediye başkanlarının görevidir çocuklar. Bu ifade de yanlış bir ifade. Bir sonraki cümlemiz ise vali ilçedeki tüm kaymakamlara, muhtarlara emirler verebilir. Doğru. Vali bunların çünkü e, amirleridir. Son cümlemiz ise mahalleye park yapılacaksa muhtar park ücretini mahalledeki yaşayanlardan toplar demiş. Hayır, e, bu buradaki ihtiyacı bir üst kurumuna bildirebilir. Ücret toplamaz muhtar. Devam edelim boşluk doldurma ifademize. Valileri ve kaymakamları nokta nokta seçer. Kim seçerdi çocuklar? Valileri ve kaymakamları Cumhurbaşkanı seçerdi değil mi?
Atama yoluyla göreve getirildi Cumhurbaşkanı. Diğer cümlemize baktığımız zaman belediye başkanını ve muhtarı nokta nokta seçimlerde oy vererek seçerler. Halk, değil mi? Halk seçimlerde oy vererek seçerler. Diğer cümlemizde ilçelerin sorunlarını çözmek, düzeni sağlamak nokta nokta görevidir. Kimin görevidir ilçedeki sorunları çözmek? Kaymakamın, değil mi çocuklar? Evet, ilçedeki sorunları çözmek, düzeni sağlamak kaymakamın görevidir. Devam ettiğimizde muhtarlar köyün veya mahallenin, mahallenin, evet burada köyün veya mahallenin sorunlarını çözmek için çalışır. Diğer ifademizde ise şehirlerin su, kanalizasyon, ulaşım gibi sorunlarını nokta nokta başkanı çözer. Belediye başkanı çözer çocuklar. Altyapı sorunlarını belediye başkanı çözer. Devam ettiğimiz zaman cümlemize bakalım. Ülkemizde seksen bir tane il olduğu için seksen bir tane de ne vardır? Vali vardır. Yani vali görev yapmaktadır. seksen bir tane vali görev yapmaktadır. Sonraki sorumuzda ülkemiz çok büyük bir ülke olduğu için önce illere bölünmüştür. İllere bölünmüştür. Devam ettiğimizde kaymakam bir nokta nokta yaşayan insanların sağlık, eğitim ve güvenlik sorunlarını çözer. Kaymakam ilçede, bir ilçede yaşayan, çünkü kaymakam ilçede görevlidir, İnsanların sağlık, eğitim ve güvenlik sorunlarını çözer. Sonraki cümlemizde ise belediye başkanlığı bir şehrin temizlik, ulaşım ve kanalizasyon gibi sorunlarıyla ilgilenir. Devam ettiğimiz zaman köy ve mahalle nokta nokta hem kaymakama hem valiye karşı sorumludur. Köy ve mahalle muhtarları Hem kaymakama hem de valiye karşı sorumludur çocuklar. Evet, son etkinliğimiz ise yerleşim yerlerini ilgili yöneticiler ile eşleştireceğiz. Evet, vali nerede görev yapar? İlde görev yapar değil mi çocuklar? Kaymakam ilçede görev yapar. Belediye başkanı yine ilçede görev yapar. İlde görev yapar. Kasabalarda da yine belediye başkanları olabilir. Muhtar ise köyde ve mahallelerde görev yapar. Evet çocuklar, bu dersimizde bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.